Evet dostlarım, Bonk Coin'deki kırılım gelmek üzere, duyurular başlıyor. Sol'de beklediğimiz büyük kırılım çok yakın. Şimdi neler olacak, ne beklentilerimiz var, bunlar hakkında konuşacağım. Öncelikle dostlarım, Bitcoin'e bir düşüş bekledim ve Bonk'ta düşüş beklediğimi söylemiştim. Bu düşüş iki bin altı yüzlere kadar geldi. Bunu bir çıtır da altına deneyeceklerdir. Almak isteyenler iki bin üç yüz ve iki bin beş yüz seviyelere odaklanabilir. Hatta büyük bir fark yok. Yani beklediğim düzeltmenin sadece yüzde beş altı gelmemiş ama asıl konumuza geçelim. Bonk'ta neler olacak? Fiyat hedeflerimizde bunlar hakkında konuşalım. Dostlarım öncelikle duyuruların gelmesiyle beraber, sadece bu duyuru değil arkadaşlar, birkaç duyurusu daha var. Gelmesiyle beraber üç bin beş yüz seviyelerin kırılması lazım. Şimdi destekler iki, üç nokta ikide, üç nokta üçte falan biliyorum ama üç nokta beşin üstünde kalıcılık kapatmazsa bu desteklerin, pardon, dirençlerin hiçbir önemi olmayacaktır dostlarım. Bu dirençler kırıldıktan sonra Sol'de yüz elli yüz altmış dolarların geçilmesiyle beraber ne diyorduk? altı binli ve yedi binli seviyeler gelmek zorunda. Çünkü ekosistem çok geriden geliyor. Bonk arkadaşlar bakın hani şu etkileşimlere bile baktığınızda iki bin like, işte yetmiş bin görüntülenme ve Doge ile Shiba baktığınızda hani dünyanın en tanınmış iki coin'i Bonk'ta daha fırsatlar çok olacaktır. Daha çok tanınacak ve işte bu yüzden hala Bonk'un fiyatı ucuz. Sizlere bakın iki bin iki yüz seviyelerde, iki bin beş yüz seviyelerde satmayın dedim. Neden? Daha üstleri geliyor. Daha üstleri gelecek. Bonk'un yeri özel dostlarım. Bonk gerçekten çok özel bir coin. Burada W I F var bakın. W I F'i bir nokta yediden söyledim. W I F çıktı iki nokta üçlere şu an. Ben uyuyordum, alamadım ama sizler değerlendirmişsinizdir. Tebrik ediyorum. Bazılarınız bir nokta dokuzda değerlendirmiş. Tabii ki de karar sizin ama dediğim noktaların illa dibini sıyıracağım diye bir şey yok. yüzde dörtlük, yüzde beşlik sapmalar boğada olabilir. Bunlar hızlı toparladığı için sorun yok. Dediğimden şaşmayın. Yönümüz yukarı arkadaşlar, düzeltmeler olacaktır. Düzeltmelerde mal satmak yok. Oyuna devam ediyoruz. Burada Ray ve Audio da var. Audio çok geç kalsa da çok büyük hype'lar sağlayacak arkadaşlar. Orada da iki x kartı olmanıza rağmen yeni aldırdığımız insanlar var. Onların da korkmaması lazım. Son olarak arkadaşlar biliyorsunuz katıla özel bir Telegram grubu açtık. Şu an kısıtlı insanlar var. Bazılarınızı almadım. on liralık ve yirmi liralık destek paketleri adını değiştirdim onların. Lütfen on liralık ve yirmi liralık paketleri alıp Telegram grubuna gelmek istemeyin. Bunun bir sebebi var. Çünkü oradan gelenler, hani anlatmıştım birkaç video öncesinde, çok soru soruyor. Sabah akşam her coin hakkında analiz istiyorlar. Kusura bakmayın, hani kötü niyetli bir konuşmam yok ama on liralık destek paketi aldığınız için lütfen bir insanı sürekli darlayabileceğiniz ve arama yapabileceğinizi düşünmeyin. O yüzden onları tabii ki de şey tuttum, muaf tuttum, onları almıyorum. Lütfen beni de anlayışla karşılayın. Dün P H Y T'de aldığımız iki x kâra geçmiştik biliyorsunuz P H Y T'de. Hani onu ben niye görmedim diye on liralık paket alan bir ablamız bana azarlıyor yani. Niye ben görmedim, ben niye işte bana söylemiyorsun gibi söylemlerde bulunuyor. Bu yüzden paketler muaf. Bizimle olmak istiyorsanız paketlerimize bakabilirsiniz. Çok pahalı şeyler değil. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.